Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Üstadı Leyla Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok pratik, böyle e, kış mevsiminde yapabileceğiniz şahane bir portakallı kurabiye tarifi vereceğim inşallah. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine böyle klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sıvı yağ döküyorum. Ve içerisine aynı su bardağıyla da bir su bardağı yoğurt döküyorum. Ve bir buçuk su bardağı da toz şekerim var. Aynı su bardaklarıyla, klasik su bardaklarıyla toz şekerimi de döktüm içerisine. Ve iki adet de yumurtam var. Yumurtamın bir tanesinin sarısını kurabiyemin üzerine sürmek için ayrı bir kabın içerisine alacağım. Şöyle bir ellerimi yıkayayım. Bir pakette vanilya katıyorum. Arkadaşlar böyle bir büyük boy portakalım var. Yani çok da büyük değil. Portakalımın kabuğunu e, malzememin içine rendenin küçük yerinden rendeleyeceğim. Daha sonra da suyunu böyle bir e, limon sıkacağıyla e, suyunu sıkıp suyunu da katacağım. Portakal kabuğumu rendeledim e, ve şimdi suyunu da sıktım. Sizin için de ölçeyim, ne kadar olduğunu göstereyim. Şöyle bir fincanla ölçüyorum sizin için. Bakın böyle bir kahve fincanı döküyorum içerisine. Bir de hemen hemen yarım, yarım bile tam değil, çeyrek kahve fincanı. Onu da içerisine döküyorum. Arkadaşlar bu arada portakalınızın tatlı olmasına dikkat edin. Ekşisi tatlı olanından sıkın. Şimdi bunları kenara alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. İçindeki şeker iyice erisin diye. İyice karıştırdıktan sonra şimdi de azar azar ununu ilave ediyorum.
Ve unumun üzerine bir paket kabartma tozu katıyorum. Arkadaşlar bir çay kaşığı da karbonat katıyorum. Şimdi azar azar unumu ilave ederek böyle yumuşak güzel bir hamur yoğuracağım. Arkadaşlar e, margarinsiz e, kurabiye arıyorsanız bu tarif tam size göre. E, bazen margarinle istemiyorsunuz. Yorumlarda da e, yazıyorsunuz zaten. Hep margarinle yapıyorsun diye. E, tereyağı da malum çok pahalı biliyorsunuz. O yüzden sıvı yağda çok güzel oluyor. Bu kurabiyeyi de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Böyle mis gibi portakal kokusu eşliğinde. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hamuruma aldığı kadar un kattım. Size şimdi kıvamını göstereyim, yumuşaklığını. Bakın böyle yumuşaklığı bu şekilde. Ee, biraz böyle e, kaba da yapışıyor, ele de yapışan bir hamur ama böyle yumuşak olması gerekiyor. Un ölçüsü veremiyorum çünkü e, ununuzun kalitesinden kalitesine değişebilir. Kırdığınız yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne değişebilir. O yüzden aldığı kadar un ve hamurunuzun yumuşaklığı bu yumuşaklıkta böyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olması gerekiyor. Şimdi hamurumuzdan böyle bir parça alıyoruz. Böyle mandalina kadar, küçük mandalina kadar tabii ki. Böyle alıyoruz ve avucumuzun orta yerinde bu şekilde yuvarlıyoruz. Ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin içerisine diziyoruz. Tepsinizi yağlayabilirsiniz de, hiç sıkıntı olmaz. Ve daha sonra şimdi ben kurabiyelerimi bu şekilde verip tepsiye dizeceğim. Daha sonra da önce yumurta sarısı kurabiyelerimin üzerine süreceğim. Daha sonra da üzerine böyle ince kıyılmış fındık serpeceğim. Tabii ceviz de çok yakışıyor. Ceviz de serpebilirsiniz. Daha sonra da önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında da kurabiyelerimin böyle altı üstü pembeleşene kadar, hafif böyle pembeleşene kadar bekleteceğim ve daha sonra nasıl olduğunu çıkartıp sizlerle paylaşacağım, göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, portakallı kurabiyelerim fırından çıktı. Böyle mutfağımı mis gibi de bir portakal kokusu sardı. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.